Evet arkadaşlar, Ahmet arkadaşımla birlikteyiz beraber. Bugün Onobara, Onobara antik kentini bulmaya çalışacağız ve dipsiz mağara.
Aynen. Ona Aynen.
Bulabilirsek dipsiz mağaraya gideceğiz inşallah.
Yollar çok karışık. Tabela falan yok ama inşallah bugün buluruz.
He, artık şu an Gökdere mevkiindeyiz. Şelalenin olduğu yeri bulduk. Buradan sonra e, dere tepe demeden dağları tırmanıp orayı bulacağız. Hep birlikte görelim bakalım.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar. Şelaleye geldik. Buradan aşağı iniyoruz. Evet. Gökdere mahallesindeyiz. Yol kenarından aracımızı koyduk. Şu görmüş olduğunuz dere yatağını aşarak dağı tırmanacağız arkadaşlar. Onobara antik kentine doğru şu patika yollardan gitmeye çalışacağız. Yolculuğu başladı. Dereye doğru iniyoruz arkadaşlar Ahmet kardeşler. Manzaraya bak. Hmm. Doğal havuzlar var burada. Yüzmek isteyenler buyursun gelsin arkadaşlar. Şuradan tam atlamalık burası. Bir tane kaplumbağa arkadaşla karşılaştık. Doğrusu yılanlarla da karşılaştık ama bu en sevimlisi. Merhaba. Zor bir parkurdan sonra ilk kalıntılara gelmiş bulunuyoruz. Burada mezarlar var. Yıkılmışlar. Evet. Evet, burada yanılmıyorsam eş mezarı. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bir tane erkek sureti var.
Şurada da bir tane bayan sureti var arkadaşlar. Karı koca mezarı olduğunu düşünüyorum. Kapağı kırılmış. Şurada yatıyor. Diğer parçalar da burada. Evet, o görmüş olduğumuz light'lerin biraz yukarısında şöyle bir harabe yıkıntılar var arkadaşlar. Şöyle bir duvar, yapı. Çok bir şey yok burada arkadaşlar, bilginiz olsun. Beklentiniz yüksek olmasın. Evet, şurada bir sütun var sanırım şurada. Evet. Evet. Şuralarda devam ediyor harabeler. Evet. Şeyi bulduk. Ee, hitabe var orada bir tane. Mezar taşı mı? Ne diyorlar? Artık yorgunluktan arkadaşlar kusura bakmayın. Evet. Şöyle bir tane zamanının tabelası diyelim. Mezarı diyelim. Şurada şöyle bir işte bayağı tepeye tırmandık. Hala daha dipsiz mağarayı bulamadık. Karşı tarafta çok güzel evler var. Yayla evleri. Arkadaşlar bu kayalara görmüş olduğunuz işaretleri takip ederek saatlerdir ormanın derinliklerinde yürüyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı sık ormanlık, zorlu bir etap. Hala dipsiz mağarayı bulamadık. Evet arkadaşlar. Şu an balıkçı barınağı şu ileride görünüyor. Daha hala dipsiz mağaraya ulaşamadık arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda işaretleri takip ede ede şu dipsiz mağaranın işaretini bulduk. Çok şükür. Uh. Allah, yorulduk arkadaşlar ya. Bir de acayip rüzgar var, fırtına var. Bilmiyorum şu an kameraya çıkıyor mu abi? Şu manzaraya bak. Dolaş dolaş dipsiz mağaranın girişini bulduk. Dipsiz yazısı görür görmez hemen bakın şöyle gösteriyorum. Bu kayalığı gördüğünüz zaman devasa kayalığın tam dibinde giriş noktası burası. Arkadaşlar dipsiz mağaraya giriyoruz. Hadi bakalım, bismillah. İnşallah bir yaratık falan yoktur buralarda.
Taşlar kayıyor ama Ahmet'im dikkat et.
Taşlar sıkıntı.
Allah.
Kaygan taşlar.
Aynen taşlar çok kayıyor. Abo. Şöyle fenerimizi yakalım. Yakabilirsek. Evet. Böyle arkadaşlar giriş. İçi devasa. Sarkıtlar görüyor musunuz bilmiyorum ama acayip sarkıt var burada zamanında. Acayip sular akmış. Şuraya bak. Uh, muhteşem. İnerken dikkat etmek lazım. Buralar acayip şekilde kayıyor ha. Allah. Evet arkadaşlar. Işıklarımızı da aydınlatabildiğimiz kadar görünüyor mu bilmiyorum ama
Taşlar sakat duruyor.
manzaraya bak arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar. Mağaranın içerisinde ilerliyoruz. Her yerde acayip sarkıtlar var.
Bunlar tuz sanırım.
Bakın. Tağından akan su. Ne hale gelmiş.
Nem çok yüksek.
Ey maşallah. Birisi de Türk bayrağımızı koymuş arkadaşlar. Maşallah. Yer yer su akmış arkadaşlar. Bakın orada. Su birikintileri var. Arkadaşlar şöyle iki tane oyuk var. Aşağıya doğru iniyor. Nereye gidiyor bilmiyorum ama. Evet. Oo, şu manzaraya bak. Kaç bin senedir kim bilir damlaya damlaya şekiller oluşmuş arkadaşlar. Evet. Şuradan aşağıya doğru iniyor arkadaşlar. Bir inelim bakalım ne var görelim. Evet arkadaşlar. Ahmet arkadaşımla bilinmezliğe doğru gidiyoruz. Dipsiz mağara zaman aman çok çok kaygan ve tehlikeli.
Evet.
Dikkat etmemiz lazım. Sakatlanmadan keşfimizi yapıp arabaya kadar beş kilometre var mı?
Var.
En az beş altı kilometre daha arabaya doğru dönüşe geçeceğiz inşallah. Bir aksilik olmazsa. Aha yerler ıslak.
Aynen.
Yerler ıslak.
Evet. Şuradaki sarkıtlara bak. Görüyor musun? Acayip sarkıt oluşmuş.
Evet.
Şurada bir mağara gibi bir şey var bak. Oyuk var.
Bir şey yapmışlar burada, ne bu? Tabii.
Buralardan su çıkmış.
Bunların altları boş falandır biliyor musun? Basıp da göçmeyelim.
İnşallah göçmez.
Aha bir şey.
Ha? Ne oldu lan?
Bir şey dokundu gibi oldu.
Evet arkadaşlar. Manzaramıza bakın. Her yer sarkıtlar oluşmuş ve çok gizemli. Ahmet'im. Buralara gidiyor. Çıkmaz sokak mı orası? Şunu bırakıyorum şuraya.
İçeride bir şey var böyle. Buhar mı ne mi?
Evet evet bir gaz maz gibi bir şey mi var acaba? Ha?
Bilmiyorum ki.
Zehirlenmeyiz değil mi?
Bir şey var. Ha, açık bir yer burası da. Hareketler kaya olmuş, kırılmış. Bunlar hepsi işte mineral.
Şuna bak nasıl parlıyor. Video çekiyorum bilmiyorum ama şöyle bak nasıl parlıyor görüyor musunuz?
Tuz büyük ihtimal bu.
He?
Bunlar. Bunlar tuz büyük ihtimal.
Oo, çok değişik.
On yazmışlar ya, gördün mü?
Evet işaretlendirmişler. Arkadaşlar içerisi zifiri karanlık. Elimizdeki ışıklar belli bir yere kadar aydınlatabiliyor. Ne biçim video çekmişsiniz falan demeyin. Bu arada zor şartlarda çekim yapmaya çalışıyoruz burada. Ahmet'im.
Geliyorum o tarafa doğru dostum.
Tuz. Tuza benziyor.
Tuz mu? Belki başka mineraller vardır.
Tabii. Değişik mineraller var. Şu rengi ondan zaten mi? Bak. Şöyle baktığın zaman
Su damlıyor arkadaşlar buradan. Buralardan sular damlıyor. Evet, su damlacıkları var. Arkadaşlar buralarda kemik parçaları var. Büyük ihtimal yırtıcı hayvanlar buralara, avladıkları hayvanları buralara getirip yemişler. Belki kurdun, çakalın, tilkinin kovuğu buralar, bilmiyoruz. Dipsiz mağara keşfini yaptık. Şu an e, tam geniş olan orta kısımdayız. Ahmet kardeşimle. Gördüğünüz gibi bu şekil görünüyor buralar.
Aşağılarda oyuklar var. Oralara girmeye çalıştık gücümüzün yettiğince. Güzel bir yer. Herkese tavsiye ediyorum. Görülmeye değer bir mağara ve içi çok serin. Serin oluşu ayrı bir güzellik. <laughs> Evet. Kanter içinde kaldık.
Mağaranın içinde bulduk. Mağaranın içinde bulduk.
Aynen. Dipsiz mağarayı sonunda Ahmet kardeşimle bulduk. Gördüğünüz üzere.
Biraz yorucu bir yol oldu ama dört
Aynen. Işık, ışıklarla falan zor aydınlatıyoruz. Şu an giriş tarafına yakınız. Aşağı kesimler arkadaşlar telefon ışığıyla falan gelmeye kalkmayın. Telefon ışığı yetmez.
güç, güçlü bir ışığa ihtiyacım var.
Muhakkak güçlü bir ışık getirin. Yedek bir ışık bulunsun. Işığınız sönerse aşağıda çıkışı bulmak zor yani.
Büyük sıkıntı.
Onu söyleyeyim arkadaşlar. Uyarayım buradan şimdi. Ama zahmetimize değdi değil mi Ahmet kardeşim?
Evet, aynen.
Hadi bakalım, görüşmek üzere.
İyi günler.
Evet arkadaşlar. Dipsiz mağara gezimizin sonuna geldik. Şu an mağaraya çıkıyoruz. Her yerini gezdik, tozduk, dinlendik, molamızı yaptık. Şimdi dönüş yoluna geçiyoruz. En az beş saatlik bir yolumuz var arabaya kadar. Zorlu bir patikaydı ama değdi arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum bu dipsiz mağarayı. Yolumuza devam edelim şimdi. İşte dipsiz yazan kayaya geçtikten sonra hemen hemen yakınında şöyle devasa bir çam ağacı var devrilmiş. Evet. Tam şu istikametten, bu büyük kayanın yan tarafından şu görmüş olduğunuz çam ağacının dibine doğru tırmandığınızda dipsiz mağaranın girişini bulacaksınız arkadaşlar. Bizim gibi bu işaretleri takip ederek, şu görmüş olduğunuz işaretleri takip ederek giderseniz Konyaaltı'na çıkarsınız. Boşuna yorulmayın. Biz geri döndük. Tekrar buraları aradık, taradık, bulduk. İşaretiniz şu dev çam ağacı arkadaşlar. Şu kayanın dibinden yukarıya doğru çıktığınız mı çam ağacını geçer geçmez girişi göreceksiniz. Arkadaşlar dipsiz mağaradan çıktık. Şu an dönüş yoluna geçtik. Aşağı yukarı dört, dört buçuk kilometre bir yolumuz var arabaya kadar. Akşam olmadan umarım, karanlık olmadan arabaya varırız. Şu an buralar çok düzgün olduğunu göreceksiniz yolların ama çok yar yamaç olan yerler var. İzleri kaybettik gelirken. Yani hazırlıklı gelin. Bolca yanınıza su alın. Sağlam bir ayakkabı giyin. Ayakkabı çok önemli. Su, bolca su. Kan şekerinizi dengelemek için işte yiyecek, içecek, ıvır zıvır da alın arkadaşlar. Zorlu ama bir o kadar da güzel bir parkur. Arabaya doğru devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hala yürümeye devam. <laughs> Hala yürümeye devam. Daha zorlu etaba gelmedik. Hala şu an güzel bir patikada devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi manzaramız böyle. Böyle. Her yer düzlük değil. Şu an tırmanmaya başladık. Nefes nefese kaldık arkadaşlar. Evet, nefes nefese kaldık. Allah'tan her yerde şöyle işaretler var. Bu işaretleri takip ederek yolumuzu bulmaya çalışıyoruz.